Herkese merhabalar. Arada bir eski hatıralarımdan bahsedeceğimi söylemiştim bu videolarda. Bugün enteresan ve eğlenceli anılar anlatacağım size. <laughs> Bir gün bir hasta aradı beni. Transeksüel. Dedi ki hocam dedi fasyal feminizasyon istiyorum. Yüz kadınlaştırma ameliyatları. Siz yapıyormuşsunuz dedi. Gelip muayene olmak istiyorum. Tamam dedim. Şu güne randevu verdim. O gün iki kişi geldiler. Biri soluma oturdu. Güzel, hoş bir kadın. Bir de sağıma oturdu. Transeksüel herhalde bu dedim içimden. Merhabalar, hoş geldiniz falan, hoş bulduk falan fıstık. Sonra sağdakine döndüm. Transseksüelsiniz herhalde. Yani anladığım kadarıyla yüz genç kadınlaştırma istiyorsunuz. Öyle mi filan? Hasta böyle şaşırdı. Hayır dedi, ben kadınım. Arkadaşım geldi size dedi. Transeksüel o. Nasıl ya? Döndüm. Siz misiniz transeksüel? Soldakine evet dedi. Ya var ya, inanılmaz büyük bir çam devirdim. İnanılmaz. Ama kim olsa aynı reaksiyonu verirdi. Çünkü bana gelen transeksüel acayip alımlı bir kadın gibi görünüyor. Ya abi yüz kadınlaştırma ameliyatı ne? Neye ihtiyacın var senin? Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Zaten kadın gibi görünüyorsun. Sağdaki hasta kadınmış gerçekten. Ben zannettim ki transeksüel o. Yüz feminizasyon yapacağız hastaya. <laughs> Ya inanılmaz bir çam devirmiştim. <laughs> Çok utandım. Ya, soldaki hastaya döndüm, dedim ki yani sizin dedim neye ihtiyacınız var? Hiçbir şeye ihtiyacınız yok ki. Ses bile kadın gibi yani. Sesi bile kalın değil. İşte diyor aldığım hormonlar yüzünden oldu falan diyor böyle. Ben dedim size hiçbir şey tavsiye etmiyorum dedim. Yani ihtiyaç yok ki, ne yapalım yani. Yani dedim birçok kadınla yan yana dursam herkes döner sana bakar yani. Öbür kadından da özür diledim. Ama gerçekten çok büyük ayıp oldu. Yine de beni suçlamayın. Yani kim olsa aynı hatayı yapar. Daha sonra bu transeksüel hasta da bunu internette bir yerlere yazmış. Denk geldim, gördüm. Onun da çok hoşuna gitmiş. Böyle bir şey oldu diye. Ameliyat tavsiye etmediğimi de söylemiştim. Ameliyat olmadı ondan sonra. Bildiğim kadarıyla. <laughs> Çok felaket çam devirdiğim bir hatıramdır yani.
Bir yaz tatile gittik. Marmaris'te tekne turuna katıldık. Tekneyle dolaştık koyları. İşte her tatile gitmişsinizdir siz de. Tekneyle gezdiriyorlar. Sonra bir koya çekti kaptan gemiyi. Ya suya girmek isteyenler ayaklarını sokup direkt çıktılar. Herkes isyanda. Su buz gibi diyorlar burada ya. Burada nasıl yüzeceğiz diyorlar. Su, aşağıdan kaynak suyu çıkıyor herhalde. Çünkü denizin o koy kısmı buz buz yani buz. Kaptan baktı isyan çıkıyor gemide. Hemen megafonu aldı eline. Adam bir anons yaptı. Dedi ki bu koyun dedi bir özelliği vardır dedi. O yüzden buraya geldik. Denizin altından kaynak suyu çıkar. O yüzden dedi suyu soğuktur. Ama bu soğuk suda yaşayan özel bakteriler vardır. Cilde kırışıklığa iyi gelir. Vücudunuzu diriltir, kırışıklıkları giderir. Var ya adam daha bu anonsu bitirmeden gözümün önünde bütün kadınlar direkt güverteden suya atladı. Ya ben bu manzarayı gördüm. Aa dedim, kadınlar dedim, güzellik dedim mi her şeyi yapar abi. Buz gibi suya atladılar ya. Ya 2 dakika önce siz isyan etmiyor muydunuz? <laughs> Ya inanılmaz bir şey. Kaptan da çok akıllıymış. Kadınların yumuşak karnını öğrenmiş. Hemen kırışıklı mışık deyince olay çözüldü. Rinoplasti yaptığım dönem 2010'dan öncesi bir hastamda revizyona ihtiyaç var. Ama kendime çok güvenemiyorum o hastada. Burun estetiğini çok yapan bir arkadaşımın fikrini almak istedim. Aradım, dedim abi dedim bir hastaya bakar mısın? Tavsiyeni dinlemek isterim dedim. Yani hastaya nasıl bir düzeltme yapayım? Tamam dedi, şu gün şu saatte gelsin. Hastayı gönderdim. Ertesi gün hasta geldi bana. Bana diyor ki hocam diyor başıma geleni bilseniz diyor. Diyor acayip şeyler başıma geldi. Ne oldu dedim. Hasta gitmiş arkadaşım muayenehanesine. Sekretere demiş ki benim ismim demiş falan falan. Doktor Oytun Bey'in hastasıyım. Randevu almıştı benim için. Doktor Bey'e görünecektim falan deyince adam adını soyadını söylemiş. Hemen arkada oturan iki kişi gelmişler, koluna girmişler. Gel bakalım deyip adamı bir odaya çekmişler. Sorgulamışlar. Ya meğer aynı isim soyadda başka bir hasta bu arkadaşıma ameliyat olmuş. Kapsamlı bir yüz değiştirme ameliyatı olmuş. Adamın tipi değişmiş. Ama bu adam aranan birisiymiş, suçluymuş. Polis de takip etmiş, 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 oraya kadar gelmiş. Adamın o klinikte ameliyat olduğunu öğrenmişler. Kontrole gelir diye iki tane sivil polis sabahtan akşama orada nöbet tutuyormuş.
Benim hastam da aynı isim soyada sahip. Gidiyor sekretere adını soyadını söyleyince arkadaki adamlar giriyor koluna, gel bakalım deyip odaya çekiyorlar bunu. Adamı sorgulamışlar, kimliğini sorgulamışlar, araştırmışlar. Aynı kişi olmadığını, isim soyad benzerliği olduğunu öğrenince bırakmışlar. Ya bu kadar olur. Tesadüfün bu kadar yani. Hasta da işte ertesi gün geldi bana. Hocam başıma geleni bilmiyorsunuz. Neler neler geldi falan <laughs> anlattı bunları. Ya çok ilginç. Kapsamlı bir estetik ameliyat yapıyorsak bence hastanın sabıkalı olmadığını teyit etmemiz lazım. Böyle bu kadar kapsamlı ameliyatlar ben de yaptım. Ama kimlere yaptım? Zaten mahkeme kararlarıyla kimliğini değiştiren, ismini soyadını değiştiren hastalara yaptım. Yani baştan biliyorduk o hastaların kimliğini değiştirdiğini. Yine de herhangi bir mahkeme süreci olmayan bir hasta gelse ben bu konuda biraz çekingen davranıyorum. Şeyi sorguluyorum yani. Kimliğini, sabıkasını vesaire sorgularım. Hazır bunu anlatmışken ilginç bir şey daha aklıma geldi bir vaka. Bir gün bir hasta geldi bana. Adam diyor ki bileğimde diyor bir şişlik var, bunu aldırmak istiyorum. Aynısından burada da var diyor. İki bileğinde de var bir şişlik. Bakıyorum böyle spiral bir şey, böyle uzunca. Bir sertlik var ikisinde de. Tamam yaparız falan derken telefonu çaldı. Arayan babası. Babası karşıdan diyor ki oğlum diyor doktora söyledin mi diyor. Adam da hayır dedi. Oğlum söyle mutlaka dedi. Bak dedi doktorun bilsin durumu. Allah Allah, ben dinliyorum, bir gariplik var olayda. Nedir dedim olay? Bana anlatacağınız başka bir şeyler mi var? Var hocam dedi. Bunlar dedi mikroçip bileklerimde. İkisinden aynı şekilde dizlerimde de var. Bir tane de ensemde var dedi. <laughs> Ya dedim bu nedir böyle? Mikroçip iki dizde, iki el bileğinde, ensesinde varmış. Adam diyor ki bunun diyor ne olduğunu söyleyemem dedi. Ama dedi ben bunları İsveç'te taktırdım. Bir çalışmaya katıldım diyor. Gizli bir çalışmaya. Şimdi çıkarttırmak istiyorum. Ya ben de şüphelendim yani. Abi kriminal bir olaydır. Yani İsveç'te taktırmış. Şimdi çıkarttırmak istiyor filan. Belki çıkarsam patlayacak yani. Bilmiyoruz ki ne olduğunu. Ben dedim bunu yapamam. Yani bir arkadaşıma telefon açtım. Sen ilgilenir misin dedim. Böyle enteresan bir hasta var. Tamam dedi gönder. Gönderdim hastayı.
Şimdi bunu sonra arkadaşlarıma sordum. Böyle teknolojik şeylerle çok ilgili bir arkadaşım vardı. Abi dedim, böyle böyle İsveç'ten geldiğini söyleyen bir adam var. Bileklerinde, ensesinde falan çip varmış. Bana dedi ki ya Oytun dedi, bu önemli bir şey değil dedi. Bu tarz çiplerin dedi çalışmaları İsveç'te yapılıyor dedi. Bak ara dedi, haberlerde çıktı zaten bu olay. Hastaya belli bir ödeme yapıyorlar. Bu çipleri takıyorlar. Hani böyle haberlerde duymuşsunuzdur. Adam evde elini kapıya uzatıyor. Kapının kilidi otomatik açılıyor. Çipi algılıyor kilit. Kapı otomatik açılıyor. Anahtar kullanmıyorsun. Bu tarz şeylerde kullanılıyormuş bu çipler. Adam böyle bir çalışmaya dahil olmuş. Benim anladığım şu. İsveç'te para almış bu çalışmaya katılmak için. Çipleri taktırmış. Ama sonra Türkiye'ye gelmiş, bu çipleri çıkarttırmak istiyor. Parayı da cebe atmış. <laughs> Tam Türk işi. Benim anladığım bu. Ama o hastaya ne oldu? Çipler çıktı mı, çıkarıldı mı hiçbir fikrim yok. Bana ilginç gelmişti. Danıştığım arkadaşımın söylediğinden sonra haberlerde aradım gerçekten Google'da. Çip yazdım, İsveç dedim, mikroçip falan. Gerçekten bu çalışmalar İsveç'te yapılıyormuş ve haberlere çıkmış zaten. Büyük ihtimal dediğim gibi bu adam çalışmaya katılmış, parayı almış, çipleri taktırmış, sonra da çıkarttırıyor. Kaçmış çalışmadan. Vallahi beklerim, bizim insanımız böyle. Buna benzer bir anım daha var, onu da anlatayım. Anılar peş peşe geliyor. Ya bir gün çalıştığım hastane Yenibosna'da. Havaalanı eski İstanbul Atatürk Havalimanı'na yakın. O zamanlar havalimanında çalışıyordu zaten. Bir Türk geldi polikliniğe. Dedi ki hocam dedi, ben dedi bacağımı kırdırmak istiyorum. Nasıl yani dedim. Ya bacağını niye kırdıracaksın ya? Dedi ki ben dedi bugün dedi memlekete döneceğim. Yani memleket dediği Almanya. Almanya'ya dönecekmiş. Orada yaşıyor. Ben diyor daha önce diyor kolumu kırmıştım diyor. Yani adam bilinçli olarak kendisi kolunu kırmış. İstirahat raporu veriyorlar diyor. İstirahat ettiğim dönemde de diyor maaşımı alıyorum diyor. Çalışmıyorum diyor. Ama kol kırılınca diyor işimi göremiyorum diyor. Bugün memlekete dönüyorum Almanya'ya. Bacağımı kırdırmak istiyorum diyor. Alçı yapacaksınız diyor. Rapor vereceksiniz. Ben dönünce diyor yine istirahat alacağım. Maaşımı da alacağım. Evde oturacağım diyor. Kolunu değil bacağını kırdırmasının sebebi de kolu kırılınca işlerini göremiyormuş. Bacağı kırdırın siz, o daha şey diyor. İşlerimi engellemiyor.
Ya kardeşim dedim, sen iyi misin? Ya Almanya hükümeti yaralanan bir kişiye insan yerine koyup bir jest yapmış. Hasta olduğu dönemde maaşını vermiş, istirahat raporunu vermiş, işe gitmene gerek yok demiş. Bu ne? Bu seni adam yerine koymak. Sana insan olarak değer vermiş hükümet. Ama bu adam ne diyor? Bu benim hakkım diyor. Kanunla bana verilmiş hak diyor. Adam bunu bir hak olarak görüyor. Kolunu bacağını kırdırıp kırdırıp rapor alıyor, evde oturuyor, maaş yattırıyor. Ya abicim bu adamları görünce ben diyorum ki Avrupa Birliği bizi ister mi ya? İster mi? İstemez abi. İstememekte de haklı. Adam maaş alıp yan gelip yatma derdinde ya. Ben dedim böyle bir şey yapamam. Cerrah gelmesinin sebebi de hani uyuşturarak yaparız, canı yanmaz diye düşünüyor. Ha ben adamın bacağını iğne yapacağım, uyuşturacağım. Bir de sopayla vurup kıracağım. Allah akıl fikir versin yani. Ben dedim böyle bir şey yapmam. Sen de dedim yapma yani. Bu dedim senin bir hakkın değil. Bu dedim hükümetin sana yaptığı bir jest dedim. Adam yerine koymuşlar sana. Kıymet vermişler dedim. Aynı şey değil ya abi. Herif ne yaptı biliyor musunuz? Ben dedi parayı bastırır yapacak adam bulurum dedi. Gidip bir de ortopedi polikliniğine sorayım dedi. Çekti gitti. Allah akıl fikir versin ya. Ya gerçekten enteresan. Avrupa Birliği Türkleri almaz abi. Böyle adamlar olduğu sürece bizi Avrupa Birliği'ne almazlar. Her neyse zaten hükümet de istemiyor artık, kimse istemiyor. Girmemiz imkansız. Zaten bize de vermiyorlar artık. Her neyse. Yine ara ara böyle anılar hikayeleri anlatacağım. Anıları, hikayeleri, eski başımdan geçmiş enteresan şeyleri. Aralarda tıbbi bilgiler de vereceğim. Yine anlatmak istediğim bir sürü konu var. Diğer videolara beklerim. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.